Merhaba, ben uzman psikolog Cansu Berivan Özmen. Size kısaca bu platformda sunmuş olduğum çalışma yöntemimden bahsetmek istiyorum. Seanslarda ağırlıklı olarak kendimizi ve çevreyi nasıl algıladığımızı, ona tepki olarak da ortaya çıkan davranışları irdeleyen, aynı zamanda da özbenliğimizle temas kurmayı hedefleyen bir psikoterapi yöntemi sunuyorum. Kısacası hepimiz sosyal çevresi tarafından etkilenen bireyleriz ve hepimiz zaman zaman çok zorlayıcı dış etkenlere maruz kalabiliyoruz. Zorlayıcı deneyimler yaşayabiliyoruz. Bazen de uzun zamandır kendi iç dünyamızda bir türlü çözümlendiremediğimiz duygu ve durumlarla mücadele etmekteyiz. Psikoterapi ortamıyla bu durumlara ayna tutarak içinde bulunduğunuz durumu anlamlandırabileceksiniz, kendinizle yüzleşebileceksiniz. İyileşme yolunda kendini daha iyi tanıyan, içgörüsü daha yüksek olan, farkındalığı da daha yüksek olan bir birey olmak istiyorsanız bu terapi yöntemi ve terapi ortamı sizin için uygun bir yer. Eğer siz de böyle düşünüyorsanız ben de sizinle tanışmaktan memnuniyet duyarım. Görüşmek dileğiyle.